Mavi Vatan'ın en somut örneğini, aslında en somut halini işte görmüş olduğunuz bu haritayla ekranlara getiriyoruz. Türkiye, Ege ve Akdeniz'de oldukça önemli e, tedbir alanlarını sağlıyor ve bu konuda da aslında uluslararası hukuk temelinde önemli bir adım attı. E, Deniz mekan, mekansal planlama haritasını hazırladı. Şimdi bu haritayı aslında enine boyuna biz konuşacağız. Stüdyo konuğumuz var. DEHUKAM Müdürü Mustafa Başkara bizimle olacak. Harita ne ifade ediyor, ne için hazırlandı, ne zamandan beri bu süreç sürüyor? Hoş geldiniz Sayın Başkara yayınımıza.
Hoş bulduk Cansu Hanım. Buyurunuz.
Ee, başta da belirttim aslında Mavi Vatan'ın en somut örneği belki de. Ben şuradan başlamak istiyorum soruma. Özellikle e, deniz mekansal planlaması haritası ne anlam ifade ediyor?
Efendim, deniz mekansal planlaması haritası Türkiye'nin denizlerdeki hak ve menfaatlerini savunmanın ve bunu yaparken de Mavi Vatan ülkümüzün içinin doldurulmasının en somut örneğini teşkil ediyor. Burada biz deniz saha planlaması çalışmasıyla beraber aslında denizde yürütülen potansiyel faaliyetleri ve bundan sonraki Türkiye'nin denizlerdeki vizyonunu ortaya koymak üzere bir çalışma yürütüyoruz. Deniz mekansal planlaması çalışmasıyla beraber merkezimiz olarak Ankara Üniversitesi Deniz Hukuku Ulusal Araştırma Merkezi olarak Türkiye'de karar yapıcılara, kurum kuruluşlara, özel sektöre, sivil toplum kuruluşlarına, bu konudaki araştırmacılara ve Türkiye'nin sınırlarını aşan bir düzeyde uluslararası anlamda bu konularla ilgili çalışma yürüten herkese Türkiye'nin denizlerdeki faaliyetlerini ekosistem temelli bir yaklaşımla iklim değişikliğinin etkilerini göz ardı etmeksizin tüm sektörel faaliyetleri ülkenin kalkınmasına hizmet etmek için ortaya koyan bir haritayı bugün itibariyle kamuoyuyla açıklamış durumdayız.
Peki şunu sormak istiyorum. E, eminim üzerinde çok uzun zamandır çalışıyordunuz ama ne zaman e, başladı bu çalışmalar?
Esasen tarihsel anlamda bakıldığında denizlerden kullanım alanı her geçen gün artıyor. Yani bundan belki kırk elli sene öncesinde denizdeki petrol alanlarından çok az bahsediyorken bugün denizlerden faydalanma bilhassa enerji konusunda artmış durumda. Balıkçılık kaynaklarına bakıldığında çok daha had safhada bir yararlanma söz konusu. Dünya nüfusunun artması, bununla beraber yine e, teknolojik imkanların gelişmesi, denizlerden elde edilen kaynakların çeşitlenmesi ve erişilebilir hale gelmesini beraberinde getirdi. Tüm bunlarla beraber deniz alanları sürdürülebilirlik tehdidi altına girmek durumunda kaldı. Yine bakıldığında deniz alanlarında çevresel etkilerin göz ardı edilmemesi ihtiyacı her geçen gün daha da önemli bir noktaya geldi. Tüm bunlara cevap vermek üzere Birleşmiş Milletler UNESCO marifetiyle bir e, hükümetler arası e, Oşinografi Komitesi kurdu. Ve bunlar iki bin altı yılında bu çalışmalara başlamakla beraber iki bin dokuz yılında deniz mekansal planlamasını ortaya koydular. Türkiye'de aslına bakarsanız Denizlerdeki faaliyetlerini daha planlı, sektörler arası entegre bir çerçeveye oturtmak için uzun yıllardır çalışıyor. Bu çalışmaların açık veri kaynaklarından elde edilenleriyle ortaya konulan çalışmamız da bugün kamuoyuyla paylaşılmıştır.
Hocam şunu sormak istiyorum. Şimdi bir görselimiz var, haritamız var ve burada açıklamaları da görüyorum. Ben siz de çizelgelerle aslında belirtmişsiniz üzerinde. Özellikle ben Ege Denizi kısmında e, bu Yunanistan ve Türkiye arasında ortay e, hat diye konumlandırdığınız, sizin teknik olarak bahsettiğiniz bir hattan e, bahsediyorsunuz. Bunu açık anlatmanızı ve bir diğer e, sorum da aslında burada birçok aslında e, şematik olarak gösterdiğiniz yerler var. İşte Karadeniz bölgesinde e, denizaltı kültürel mirası olabilir, Ege tarafında harekat merkezleri olabilir. E, bunları neye göre konuşlandırdınız ve bizim için ne anlam ifade ediyor?
Efendim, e, Türkiye'nin deniz mekansal planlaması çalışması yapılırken deniz alanlarımızın tamamına hitap eden bir çalışma ortaya konulması ihtiyacı vardı. Bu çalışmanın dış sınırlarının belirlenmesi noktasında bakıldığında Karadeniz'de zaten kıyıdaş devletlerle yapılan münhasır ekonomik bölge anlaşmalarıyla sınırlarımız belli. Akdeniz'de ülkemizin Birleşmiş Milletler'e bildirdiği koordinatlar ki bu e, Libya Anlaşması'nda içeren şekilde belli. Ama Ege Denizi'ne bakıldığında Türkiye'nin kıta sahanlığı noktası kendiliğinden ve ilana gerek olmaksızın belirli olmakla beraber herhangi bir ilan edilmiş sınırın da olmadığı göz önünde bulundurularak DEHUKAM, Deniz Hukuku Ulusal Araştırma Merkezi'nin on yılı aşkın deniz hukuku tecrübesi ve bünyesinde barındırdığı onlarca profesörümüzün de çalışmalarıyla uluslararası hukuka uygun içtihatların ışığında hazırlanmış iki ana kara arası ortay hat çizgisi esas alınmıştır. Bu ortay hat çizgisinin Türkiye tarafında kalan alanlarda farklı sektörlerin birbirleriyle uyum içerisinde nasıl çalışabileceğini de aslında gösteren şematizeler burada yer almaktadır. Bu haritanın aslında bu görünen yüzü. Haritanın arkasında yıllara sari ilgili bakanlıkların hepsinin katkılarıyla hazırlanmış çalışmalar bulunmakta ve bu çalışmaların da ortaya koymuş olduğu bir kapsamlı ülkenin deniz saha planlaması stratejisi söz konusu. Buna da yine web sitemizden ulaşılabilir.
Peki hocam, ilk defa Türkiye bu haritayı yapıyor. Peki bu harita e, güncellenecek mi e, süre içerisinde?
Efendim, deniz mekansal planlama e, kendi doğası gereği teknolojik gelişmelerle, sektörel ihtiyaçlarla, kıyı devletlerinin tasarruflarıyla yenilenen, güncellenen haritalardır. Bu noktada Türkiye'nin deniz saha planlamasında ihtiyaç duyulduğu takdirde ilgili alanlarda öncelikler değişebilir, farklılaşabilir. Şu anda web sitemize girdiğinizde hali hazırda bile bunun üzerine çalışma arkadaşlarımız çalışıyorlar. Yaşayan bir haritadan bahsediyoruz. Güncelliğini yitirmeyecek, her zaman burada yeni faaliyet alanlarını görebileceğiz. Mevcut faaliyet alanlarının diğer faaliyet alanlarıyla önceliklendirmesine ilişkin sürekli bilimsel temelli çalışmaları haritaya yansıtmaya devam edeceğiz.
E, peki hocam, ben açılış yaparken de aslında Mavi Vatan'ın en somut e, hali diye anons ettim ilk başladığım zaman.
Aslında burada Mavi Vatan'ın giderek e, içinin de doldurulduğunu, e, bu kavramın yaşatıldığını mı görüyoruz biz bu haritadan?
Esasen tam olarak böyle söyleyebiliriz. Çünkü bugün bakıldığında Mavi Vatan olgusunu bir haritaya yansıttığımızda bu haritanın içini bizim milli menfaatlerimizi, denizlerdeki haklarımızı, ekonomik kaynaklarımızı vatanımıza ve vatandaşımıza kavuşturabildiğimiz ölçüde bu Mavi Vatan kavramından faydalanabiliyor ve sahiplenebiliyor olduğumuzu ortaya koyabiliyoruz. Mavi Vatan bugün seksen beş milyonun tamamına ait olan, hepsinin sahiplendiği bir kavramdır. Ancak bu kavramların içinin doldurulması, burada kalkınma odaklı sektörel faaliyetlerin yer alması ve bizden sonra gelecek nesillere yönelik de e, çevrenin korunması, sürdürülebilirliğin sağlanması, ekosistemin e, devamlılığını e, temel alacak çalışmaların yürütülmesi de önem arz etmekte ve bütün bunları biz bu haritada aslında görüyoruz.
E, hocam peki şimdi Türkiye bu haritasını hazırladı e, ve başka ülkeler de kendi hazırlıyor, e, hazırlıyor muhtemelen. Biz e, Türkiye olarak başka ülkelerin hazırlaması için de bir destek oluşturacak mıyız ya da ilerleyen dönemlerde böyle bir e, durum söz konusu mudur?
Efendim biz DEHUKAM olarak deniz mekansal planlaması konusunda ciddi bir tecrübeye sahibiz. Bu tecrübemiz bizim ilgili bakanlıklarla daha evvelden yürüttüğümüz tecrübelere, kendi uzman kadromuzda yer alan akademisyenlerimizin bu alandaki teknik çalışmalarına ve yapılan geçmişten beri gelen koordinasyon ve eşgüdümlere dayanmaktadır. Bugün gelinen noktada biz bu çalışmaları bir başka destinasyonda yapabilir miyiz? Tabii ki biz bu kapasiteye sahibiz ve artık Türkiye kendi tecrübesini başka yerlerde de e, ihraç edebilecek konumda. Ama en başında bunun yavru vatanımız Kıbrıs gelmekte. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de deniz mekansal planlaması çalışmasını DEHUKAM olarak, Deniz Hukuku Ulusal Araştırma Merkezimiz olarak en kısa zamanda yapma noktasında bir inisiyatifimiz bulunmaktadır.
Peki e, aslında baktığımız zaman mesela savunmadan bahsettik ama ben buradaki açıklama kısmına baktığım zaman burada balıkçılıkla ilgili faaliyetleri de görebiliyorum. Enerjiyle ilgili faaliyetleri görebiliyorum. Aslında bu harita Türkiye'nin deniz geleceğini şekillendiriyor. Bu noktada e, Türkiye'nin denizlerde geleceği bu haritayla nasıl şekillendirilecek hocam? Neler öngörüyorsunuz?
Efendim denizlerden ekonomik kaynakların elde edilmesi meselesi. Yani denizlerimizde bugün on beş sene on sene öncesine bakıldığında Filyos'taki enerji kaynaklarımızın olmadığı bir senaryoda aslında Türkiye'deki vatandaşlarımızın orada deniz altında yatan doğalgaz kaynaklarından bir anlamda mahrum kalması söz konusuydu. Ama bugün biz Filyos doğalgazı açıklandığında bir sene belli oranda gaz ücreti ödemedik. Bunlar aslında ülkenin refahının daha da ileriye taşınması için çok önemli fırsatlar. Ve bu fırsatları değerlendirirken bütüncül bir yaklaşımla balıkçılıktan deniz enerji faaliyetlerine, deniz taşımacılığından ekosistemin korunması, deniz çevresinin korunması konularına kadar Hepsinin bir haritada birbirleriyle ahenk içerisinde yaşamasının temsil edildiği bir haritadır bu. Ve bugün de, devletimizin ilgili birimleri, kurumları, kuruluşları ve özel sektörü denizlerde yapacakları faaliyetleri planlarken bu haritanın temelinde yönlendirilmeleri aslında birçok konuda bizim önümüzü açacak, hızlandıracak ve daha sonuca yakın çalışmalara daha fazla şahit olacağız. Denizlerimizde kaynaklarımız çok geniş. Yani dünyanın yüzde yetmişinden fazlası denizlerle çevrili. Bu noktada denizlerimizden bizim de üç tarafı çevrili olması durumu göz önünde bulundurarak daha fazla faydalandığı, faydalandığımız bir dönemin habercisi olan bir haritayla beraberiz.
Teşekkürler hocam yayınımıza verdiğiniz katkılardan dolayı. DEHUKAM e, Müdürü Mustafa Başkara yayın konuğumuzdu. Türkiye Deniz Mekansal Planlama Haritası'nı konuştuk diyelim. Tekrar sözü size bırakalım.